Emekli zammının ne kadar olacağı ile ilgili son dakika açıklaması yapıldı. Emekli maaşlarına yapılacak olan zam oranı Haziran enflasyon rakamlarının açıklanması ile netlik kazandı. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verisine göre emekli ve memura maaşlara zam yapılacak. Haziran'da enflasyon yüzde dört virgül doksan beş olarak gerçekleşti. S G K ve Bağkur emeklileri zamlı maaşlarını bu aydan itibaren alabilecekler. Emekli maaşının ne kadar olduğu araştırılan konular arasında yer alıyor. Emekliler Ocak zammının ardından heyecanla Temmuz zammını beklemeye başlamışlardı. Türkiye İstatistik Kurumu, Haziran ayına ilişkin enflasyon rakamlarını duyurdu. Haziran'da enflasyon yüzde dört virgül doksan beş olarak gerçekleşti. Enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklileri yüzde kırk bir nokta seksen beş, S G K ve Bağkurlular yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında zam almayı hak ettiler. Türkiye İstatistik Kurumu, Haziran ayına ilişkin enflasyon rakamlarını duyurdu. Haziran'da enflasyon yüzde dört virgül doksan beş olarak gerçekleşti. Enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklileri yüzde kırk bir nokta seksen beş, S G K ve Bağkurlular yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında zam almayı hak ettiler. TÜFE'de iki bin üç yüz iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında bir önceki aya göre yüzde dört virgül doksan beş, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde kırk iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde kırk dört virgül elli dört artış gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada zamlı memur maaşlarının, yaşlı ve engelli aylıklarının bayramdan önce ödeneceğini duyurdu. Emekli maaşı ödemeleri ile ilgili ise henüz bir açıklama yapılmadı. Kurban Bayramı nedeniyle emeklilere verilecek olan bayram ikramiyesinin hesaplara geçeceği tarih belirlendi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin iki yedi Temmuz arasında hesaplara geçeceğini duyurdu. Emekliler kendi maaşlarını çekiyorlarsa bin yüz lira, dul, yetim maaşı çekiliyorsa da paylarına düşen kısmı kadarını hak edecekler. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.